Evet, beş gündür devam eden Suriye'deki yangın Türkiye'den de görülmeye devam ediyor. Arkamda gördüğünüz ilçe Yayladağı ilçesi. Yayladağı ilçesinin sınırının hemen e, üç beş kilometre ilerisinde yangın e, büyüyerek devam ediyor. Rüzgarın etkisiyle de yayılmaya devam ediyor. Biliyorsunuz Suriye bir rejim değişikliğinin ardından e, hava araçlarının olmadığı ve İsrail tarafından bombalanarak bütün hava araçları, e, helikopterler, uçaklar imha edilmişti. E, hava aracı olmadığı için e, müdahale edilemiyordu. Karadan müdahale ediliyordu. Türkiye'de de çok büyük yangınlar vardı. Hatay'da büyük yangınlar vardı. Bu yangınlardan sebep Suriye'ye müdahale edilemiyordu. İki gündür Türkiye'den Suriye'ye geçen e, Orman İşleri Genel Müdürlüğü ekipleri e, ve itfaiye ekipleri şu anda AFAD koordinesiyle e, jandarma ekipleri, jandarma helikopterleri, Orman Genel Müdürlüğü helikopterleri ve uçaklarıyla şu anda arkamda gördüğünüz alanda Suriye'nin sınırında e, yangın söndürmeye devam ediyorlar. Denizden su alarak e, gördüğünüz gibi şu alan tamamen yanıyor. Bu dumanların olduğu bölge, e, yangının olduğu bölge. Buradan alevleri göremiyoruz çünkü e, önümüzde de dağlar var. Sınır hemen karşımızda gördüğünüz dağ, o dağın arkasında ise e, yangın devam ediyor. Ekipler müdahale ediyorlar yangına. Buradan giden sivil toplum kuruluşları da AFAD koordinesiyle arama kurtarma ekipleri tam teçhizatlı olarak Suriye'de yardıma, e, oradaki yangını söndürmeye devam ediyorlar. Şu anda çalışmalar devam ediyor. E, dumanların kapladığı alan e, tamamen yangından kaynaklanan duman görüyorsunuz şu anda. Bu tarafa kadar gelmiş durumda. beş gündür devam eden bu yangın maalesef Suriye'nin yetersizliğinden kaynaklanan e, söndürülememesiyle ilgili sınırımıza doğru ilerliyor. Türkiye sınırına doğru ilerlemesinin üzerine bugün akşam saatlerinde altı e, yangın söndürme uçağı daha ilave edilerek yangına müdahale ediliyor. E, ara ara biz buradan çok az da olsa seçebiliyoruz helikopterleri, uçakları müdahale ederken ama kameranın buradan orayı seçme şansı yok maalesef. Gördüğünüz gibi e, çektiğimiz detaylarımız var. Helikopterlerin olduğu şu an ekranda görüyorsunuz. Helikopterler, uçaklar geçiyorlar ve sürekli gün boyu oraya su dökmeye, su taşımaya devam ettiler.
Karşımda gördüğünüz gibi Suriye sınırı ve Suriye sınırının hemen arkası orası Türkmen Dağı ve Bayırbucak olarak geçiyor. O bölgede yangın yoğunlaşmış şekilde devam ediyor. Oradan aldığımız görüntüleri de şu an ekrana getiriyoruz. Ee, çalışmalar devam ediyor. Ekipler çalışmalarını devam ediyorlar. Yangın söndürmeye çalışıyorlar. Bu yangının Türkiye'ye sıçramaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Ee, burası Yayladağ ilçesinde bir çıkışımız var Suriye'ye. Sınırımız var, kapımız var. Bu kapının çok uzağında değil bu yangın. Ee, yangın ormanlık ve sarp arazilerde de güçlü bir şekilde devam ediyor. Suriye'de birçok köyün birçok köyün boşaltıldığı ve zarar gördüğü bilgisi var elimizde. Yanan evlerin olduğu bilgisi var. Ama maalesef e, dediğim gibi Suriye hükümetinin elinde bir şey olmadığı için yeni rejim değişikliğinden dolayı ve savaştan e, zarar gören e, ekipmanlardan dolayı sadece karadan bu müdahale gerçekleşebiliyordu ve Türkiye e, yardım elini uzattı. E, buradan giden ekipler hem karadan hem havadan helikopter ve uçaklarla da yangını söndürmek için canhıraş bir şekilde uğraşıyorlar.